Tadını amına koyayım.
Evet, taciz iddiaları var şu anda.
Evet. <laughs> Yalnız esnemeye bak.
Var ya.
<laughs> Kadir'in paket gayet açık.
Giymiş gibi oldu.
Var ya ben bu pakete sekiz puan birden veririm.
Seyirciler tahrik oluyor. Bir Şarapova'nın sesi, bir de Kadir'in esnemesi.
Vereceğim Emre Bey, ihtar vereceğim.
Abi.
Aga iftarı az önce verdik ya.
Verdik değil mi? bin beş yüz kişilik iftar verdik.
Veriyorsan savur ver bak.
Dur abi, adamlar yoruldu. Dördüncü round ya. Nereye ihtar veriyorsun şimdi? Güreşiyorlar.
Oo, Kadir'den atak var.
Daha ne yapsın?
Burak atağa karşılık verdi. Kadir'in dizleri bekledi.
Birisi yere inse bitecek olay da.
Kadir atacak mı? Burak! Aman tanrım! Aman tanrım!
Cimcikleme lan!
Kazdığı kuyuya düştü.
Cimcikleme.
İftar var ha.
Hayır, devam.
Cimcikleme.
Devam.
Ayakkabı bir dakika, ayakkabı, ayakkabı.
Ayak
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur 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 dur.
Al ayakkabıyı.
Ayakkabısını para yatırdım hocam.
Bir saniye, aynı pozisyon bozma.
Para yatırmış, evet, müdahale ediyoruz bir saniye.
Arkam.
Eyvallah reis.
Hadi devam.
Evet. Ben de zannettim ayakkabıyı çaldım.
Bak kün, ters mi yatıracak künde? Evet.
Atacak.
Bence buradan alıp arkaya atacak.
Atacak aynen.
Atacak, atar.
Atacak atacak.
Atar.
Oo Burak lan.
Ya kendini kilitledim be. Heh.
Kendi oyununla puan verdim.
Yıkıldım sevgilim,
Yere ya, yere
Oyun bitti.
kaldırır mısın diyor Burak.
at. Yüzüstü at, kaldıramaz.
Boyunduruk.
Yüzüstü at, ihtar alırsın, orada ihtar veriyor.
Geçir ha. S S S.
He, bol bol iftar veriyor.
S S S S S.
Yok, kilitledi.
Kitlemedi, o iş biter. Boyunduruğu aldım, bitti.
Bel, bel vurmadı, bel vurmadı, bel vurmadı.
Olmadı. Olmadı.
Olmadı olmadı.
Sayıyoruz. Sayıyoruz. Bir. Hayır yok, devam.
Yok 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 bir şey yok.
Evet.
Hadi. Sayıyoruz. Bir, üç.
Ya durun lan.
Kazanan Burak. Aman tanrım.
Alakası yok.
Aman tanrım.
Alakası yok.
Paralar geldi, paralar cepte.
İlk mağlubiyetini
Adam suratıma diz attı amına koyayım ya.
Kamera görmedi öyle bir şey.
Ahmet yüz dolara iki bin dört yüz dolar aldı.
ilk mağlubiyetini tattırdı.
bire yirmi dört veriyordu.
Abi alakası.
Motherfucking!
Alakası yok ya, diz attın orospu çocuğu suratıma. Dudağım patladı amına koyayım ya.
İlk mağlubiyetini tattı.
Favori Pusat yenildi. Şimdi hapse düşecek.
Lan amcık diz attın mı atmadın mı suratıma?
Mağlubiyeti bir türlü bir türlü hazmedemiyor mağlubiyeti.
Diz yok hocam.
Evet, hemen yorumculara dönelim.
Gördün mü hakem sen dizi?
Yorumunu sikeyim, ben bu işten bir bok anlamadım ki.
Video kay
Video kayıtlarına bakalım. Attıysa
Var video kayıtlarını aç.
Bakalım ama adam yatarken yani olmuştur bilmeyerek.
Ee, üç sıfırla başladı. üç sıfırla başladı ama daha sonra
yani
Ben bıraktım abi kendimi orada.
tek kalemle knockout.
Abi niye bilerek bir şey yok ki? Adam bilerek vurmaz ki.
Dengemi kaybettim amına koyayım.
Teşekkürler Burak, teşekkürler Kadir,
Abi senin abi güreşte olur mu?
Alakası yok.
teşekkürler Türkiye.
Tere ama tere tere azabına yaklaşmam. Zoom'a gir, zoom'a.
Zoom'a gir.
Zoom zoom'a kum
Karanlık çekmeyi ki.
Güreşte olur böyle şey.
kuma Kadir yattı.
Sikeyim, böyle oyun mu olur ya?
Kaymakamın kızları.
Ne istiyorsun yani Kadir? Ne istiyorsun?
Ha?
Ne istiyorsun?
Her şey uyar.
Aynı pozisyondan devam mı diyorsun?
Hayır oğlum, büküldü adamın bile ya.
Hadi lan.
Benim işime gelir oğlum,
Oğlum.
Ben de bin dolar basmışım amına koyayım.
ben para kazanıyorum. Kurul üyelerine sorun.
Bana her şey uyar aga.
Ne diyorsun?
Ee, bence yendi diyorum.
Kim?
Burak.
Sen?
Abi neyi yendi? Skor kaç kaç?
üç sıfır tekte dedi reis.
Ama bir avansı, üç avansı vardı. üç üç oldu, dört üç yendi işte.
Adam üç sıfır önde başladı zaten.
Ha tamam.
Sen ne diyorsun?
Burak maça iyi başladı aslında.
Yendi mi yenmedi mi onu söyle.
Bence yatırdı birader.
Bence de yatırdı.
Sence hocam?
Orada bir yatma hikayesi var evet.
Bir olay bitmiş.
Ya herif sırtına bak, kum dolmuş amına koyayım ya. Daha neye yatırsın ya?
Adam oldu altmıştan yetmiş kilo kumlarla birlikte.
Evet biz bunu burada bırakalım, yarın devam ederiz.
Başka var mı güreşecek? Hayır. Kime meydan okuyorsun?
Yok, güreşimiz bugün çok yoruldu.
Bir dakika. Finali alalım bence Ahmet'le Faruk.
<laughs> Ben bugün yarışamam.
Evet. Finali alalım bence.
Bugün olmaz. Yarın geleyim vallahi.
Aa, Finali
Bugün
Olmaz, olmaz.
alalım alalım.
vallahi olmaz. Bugün çok yoruldum vallahi ya.
Alalım alalım. Zevkli olur final.
Maçtan geliyorum, yapmayın ya. Başakşehir'den maçtan geldim.
Yarın bu saatte o zaman.
Yarın bu saatlerde olabilir.
Sayın seyirciler, Star ekranlarından
Evet, T R beş ekranlarından
Ondan önce
ayrılmıyoruz.
Evet, Değirmencioğlu'nun katkılarıyla güreş turnuvalarımız her zaman devam ediyor.
Dur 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 bekle, bitirme video fazla.
Yusuf sana meydan okuyorum lan.
Oo, sen beni yenersin.
<laughs>
Değirmencioğlu'nun katkılarıyla kardeş ne hissedersin?
Ya ne bileyim amına koyayım, bir anda yaptık işte, ne bekliyorsun?
<laughs> Hep tipi hatta. Değirmencioğlu sundu.
Abi arkamda çok kum var mı la?
Götüne solucan kaçmış, haberin yok ama.
Terletmiş. Çok pis terletmiş.
Ama hakemi tebrik ediyoruz. Çok güzel maç yönetti.
Evet, oturdu.
Mü mükemmel, mükemmel yani.
<laughs> Oturduğu yerden.
Değirmencioğlu uçuyor. Güreşte herkesi yeniyor.
Değirmencioğlu.
Sıfatya sıçağı.
<laughs>
Ağzı kuşkan seni. Gel lan sen.
Nere lan? Bunun sayesinde para kazandık.
Sen az önce hakeme mi küfür edirdin la?
Evet.
Ha?
Haydi bak.
Hakem, bu sana az önce küfür
Amına kodumu.